Şimdi ben sana para vereyim ama benden aldığını kimseye söyleme. Git kendine kılık kıyafet al, yeni ayakkabı al, oldu mu?
Olmaz.
Niye olmaz?
Kardeşlerim eski kıyafetlerle dolaşırken ben yeni kıyafetlerle dolaşamam.
E onlara da al.
Biz altı kardeşiz abi.
Oha! Oğlum, bak adım benimkine de benziyor. Huyun benzemesin inşallah. Beni yemiyorsun değil mi lan?
Hayır abi.
Baban mı çalıştırıyor sizi böyle?
Babamı hapse attılar.
Niye?
Annemi dövüyordu.
Annen nerede peki?
Hastaneden çıkartmıyorlar.
Kim bakıyor oğlum size? Ne yiyip ne içiyorsunuz siz?
Abim yemeğimizi yapıyor, abim çamaşırlarımızı yıkıyor. Biz de çalışıp para kazanıyoruz.